Kıyamam canım. Sen yavrularına yemek yemeyi mi öğretiyorsun annem? Oy kıyamam sana. Oy. Ailecek yemek mi yiyorsunuz siz? Ama nerede diğer kardeşiniz? Ama sen neden gelmiyorsun? Hadi sen de gel. Bak. Burada ailecek yemek yiyor kuzular. Oo, büyümüşler de yemek yemeyi de öğrenmişler. Oy canım benim. Çok tatlısınız. Canım benim. Oy bebekleri yemek yiyor. Oy bebekleri yemek yiyorlar. Şimdi biraz daha ek yapacağız. Çünkü sanırım biraz daha yemek istiyorlar annesi. Bak biraz daha yemek istiyoruz diyorlar. Şimdi ben onlara biraz daha vereceğim. Ama bu yaramaz. Bu kabloyla oynamaktan yemeği kaçırdı. Kaçıyor. Böyle olmaz ama. Yemek zamanı sofrada olmalısınız değil mi? Kuzular. Oy canım bu karda kışta. <gasps> Kıyamam ben size. Oo, küçük bebişler. Hadi sen de yemelisin. Doydunuz mu kuzu? Biraz daha ek yapalım. Hadi bakalım.